Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 7 yeni yatırım şartsız deneme bonusu veren site ile geldim. Bu sitelere asla güvenmediğimi, referans olmadığımı ve tavsiye etmediğimi belirtmek isterim. Bu siteler yılbaşına özel deneme bonusu veren siteler, yani yeni deneme bonusu veriyorlar. Şartlara ve detaylara kendiniz bakarsınız. Daha fazla böyle siteler için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz, İçlerinde almadıklarınız olabilir. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.